Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici, sektör arası yolcumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Kırıkkale'den sesleniyoruz. Vermiş olduğu kaliteli hizmetle isminden söz ettiren bir firmaya, yani Sonel Elektronik Anahtar'a konuk olduk ve yanımızda firma sahibimiz Orhan Usta bulunmakta. Merhabalar Orhan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisinizdir.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Biz ilk önce Orhan Usta'yı tanımak isteriz. Kimdir ve kaç yılından beri bu sektörde hizmet etmektedir?
Orhan Usta Kırıkkale'de doğmuş büyümüş, Keskin'de doğmuş, Kırıkkale'de büyümüş ustamız. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri Kırıkkale'de sektör olarak hizmet ediyoruz.
Bu sektörde hizmet etmektesiniz.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri.
yetmiş altıdan beri sektördesiniz yani.
Evet.
Peki Sonel Elektronik Anahtar kaç yılında kuruldu ve burada vermiş olduğu hizmetler tam olarak nelerdir?
Biz alt eğitimimizi aldıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda kuruluşumuzu yaptık. Kuruluş olarak da kesintisiz olarak devam ediyoruz hiç ara vermeden.
Evet.
Ee, biz bu kuruluşumuzu otoelektrikle başladık. Globallaşan dünyada teknolojiye ayak uydurabilmek için Türkiye'mizde üretilmeyen ithal mamuller vardı. Sargı işini yaptık on yıl kadar. Sonra e, araçların elektronikleşmesinden sonra bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra araçlarda immobilizer sistem diye elektronik anahtarlar hırsızlığa önlem olarak üretildi.
Evet.
Biz bunları yapabilmek için on yıldır falan bu, bu anahtar işine girdik. Ee, immobilizerle elektronik anahtarları kayıp, yedek, yedekleme, kayıp olarak yapıyoruz.
Evet.
Ee, tabii biz Kırıkkale'yle kalmıyoruz. Çerikli, Delice, Yerköy, Çiçekdağ, Keskin Havalisi, El, Ankara'nın Elmadağ kazası gibi bizim Kırıkkale'mize ait bölgemizdeki, coğrafi bölgemizdeki yerleşim birimlerine de anahtar kaybında, anahtar arızasında. Tabii biz bunları ayrıyeten araçlarda şunları oluşturduk. Oluşturduk derken e, biraz önceki arkadaşımız göstermesi lazım.
Evet, tam da onu soracaktım. Ha- haricinde farklı bir işimiz daha var burada. Bunlar nelerdir?
Haricinde farklı bir işimiz daha var. Araçları bilgisayarlarımızla arıza testlerine bakıyoruz. Silinebilecek arızalarımızı siliyoruz. Arızası giderilmesi gereken yerleri gideriyoruz. Yedek parça desteğiyle falan.
Evet.
Onları da yapıyoruz ayrıca.
Yani burada birçok hizmet vermektesiniz ve hizmetimiz sadece Kırklareli merkez değil, birçok noktaya ulaşabiliyor. Aslında Sonel Elektronik Anahtar bir telefon kadar yakın anladığımız kadarıyla.
Ulaşabiliyoruz tabii. Yakın tabii yedi artı yirmi dört hizmet yapabiliyoruz.
Evet, tam onu soracaktım. yedi yirmi dört mü hizmetimiz?
yedi yirmi dört.
Sizi çekinmeden yedi yirmi dört arayabiliyorlar. Bir telefon kadar yakınız diye tekrarlayalım bu kısmını.
Tabii. Mesela ben size bunu bir örnek olarak şunu nakledeyim. Belki şu anda inşallah İstanbul'da seyrediyorlardır. İstanbul'dan Sivas'a gitmekte olan bir ailenin Ramazan bayramından, Ramazan bayramının birinci günü anahtarını yemek yediği lokantada kaybetmişler yol boyunda.
Evet.
Biz bayramın birinci günü gece geldik, bu arkadaşlarımıza bu hizmeti verip tekrar yollarına çıkarttık, yani bu hizmetlerimizi de yapıyoruz.
Yani hizmette sınır yok. Siz hizmet verdikçe mutlu olduğunuz için hizmette hiçbir sınır tanımıyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Yok. Tabii, tabii, tabii. Evet, evet.
Evet, biraz da ileri yönelik hedef ve projeye değinmek istiyorum ve şu ana kadar yapmış olduğunuz işte hedeflerinize ulaştınız mı? İleride de ne gibi hedefleriniz var?
Şimdi ben size şu şekilde e, yansıtayım. E, gerçek olan şeyler bunlar tabii. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kırıkkale Mahalli Bası'nın başarılı çalış-, çalışmalarımızdan dolayı başarılı bir e, bizi ödüllendirilmeler oldu. Çünkü biz sanatımıza aşık bir ruhum var benim.
Evet.
Her gün sabah gelirken yeni doğmuş gibi, o sanata yeni başlamış gibi geliyorum. İkincisi de tabii ki daha hedeflerim bitmedi. İki tane çocuğum var yanımda. Bir üniversitede fizik son sınıfta okuyor. Biri sanat okulu mezunu. Artı benden sonra onları getireceğim.
Hı hı.
Onlara mesleğe devredeceğim. Bir de tabii çalışmalarımızı şu şekilde zenginleştireceğiz. İleride müessesemize simülatörler kurup araçların elektronik malzemelerini simülatörümüze bağlayıp kontrol edip sağlam olup olmadığını araç üzerinde varsayımla arızalar izah etmemek durumunda kalmamız için simülatörleri yapacağım.
Evet. Yani Sonel elektronik anahtar hiç yerinde sabit durmayacak anladığımız kadarıyla teknolojiye ayak uydurarak sürekli kendini büyütecek ve hizmet alanını genişletecek sanırım.
Durmayacak. Evet. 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 Evet efendim.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize ve özellikle yıllardır bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri sizi tercih eden müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben onlar beni çözse de çözmese de, anlasa da anlamasa da ben onları müşteri gibi değil, araçlarını kendi aracım gibi yapmaya uğraşıyorum. Benim müşterilerimin yüzde sekseni de buraya gelirken bir ustaya değil, kendi dükkanına gelir gibi geliyorlar. Öyle bir iletişimimiz var tanıştıkça. Mutlaka daha iyisini olması için bizi insanların gelip tanıyıp da bizim verdiğimiz hizmetin zenginliğini görebilmesi için sizin aracılığınızla duyurabilirsek, ulaşamadığımız insanlara ulaşabilirsek sizlere şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizi ziyaret ettiğiniz için çok mutlu olduk.
Evet, biz izleyicilerimize diyelim ki gelsinler bir de kaliteyi buradan görsünler hizmeti. Zaten aradaki farkı çözeceklerdir diyorum. Ve size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler. Evet, sektörel haber merkezi izleyici fazla söze gerek yok. bin dokuz yüz yetmiş altıdan bu yana sektörde kendini kanıtlamış bir firmaya konuk olduk. Şimdi söz merkez stüdyolarında.